Merhabalar gençler. Ben YouTube'un en çok video yükleyen hocası Yunus Hoca. Bu videomuzda LGS 2020 için çektiğimiz serinin devamı olan EBOB 2 konusunu işleyeceğiz. En büyük ortak bölenlerin seri halinde çözüyoruz ve bu devam videosu. Arkadaşlar videolar birbiri peşi sıra izleyin ve konu bütünlüğünü sağlayın. Benim bu şekilde parça parça atmamın sebebi hazmetmenizi sağlamak. Bir videoyu izledikten sonra lütfen diğer bir videoyu izlemeden önce bir iki tane soru çözün, onunla ilgili testler çözün. Böylelikle pekiştirmiş olursunuz ki bu da sizin öğrenmenizi kolaylaştırır arkadaşlar. Ve videoların arka arkaya hangi sırayla gittiğini ya da videoların ne şekilde olduğunu, hangisi diğerinden önce olduğunu merak ediyorsan buradaki i harfindeki oynatma listemizde hepsini ard arda sıralı bir şekilde olduğunu göreceksin arkadaşım. Buraya tıklamayı unutma. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı ve bize destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. En önemlisi de arkadaşım, bu videoları not alarak çalışın. Bir yere not alarak çalışın. Çünkü her videoda söylüyorum ama yine bizi bir video izlermiş gibi, bir film izlermiş gibi takip eden arkadaşlarımız var. Biz böyle değil de birazcık daha not alarak çalışmanızı istiyoruz. Çünkü sizi geleceğe hazırlıyoruz ve iddia ediyoruz ki LGS çok zor bir sınav değil. Sizi LGS'ye hazırlayıp LGS'de kazandırabiliriz size. Tabi sizden istediğimiz şey not almanız. Eğer not alırsanız bu işler tamamdır. Evet gençlik. Hadi bakalım. EBOB, daha doğrusu EBOB'un bu videosunda neler yapacağız ona bakalım. Şimdi daha önceki sorularımızda görmüştük. Mesela 6 ile 15'in ortak bölenini almıştık. Demiştik ki 6 1'e 3'e diyeceğim ama 3'ten önce 2 var. 2'ye, 3'e ve 6'ya bölünebilir. 15'te 1'e, 2'ye bölünmez. 3'e, 5'e ve 15'e bölünür. Bu durumda her ikisinde ortak olanları işaretlersek 1 ve 3 her ikisinde de ortak. Ve ben EBOB arıyorsam eğer EBOB arıyorsam en büyük ortak böleni yani 3'ü arıyorum demektir. Ve 6 ile 15'i almış oluyorum demektir. İşte bahsettiğim şey buydu değil mi? Bir önceki videoda bunu anlatmıştık. Evet arkadaşlar. Şimdi bu videomuzun konusu da bambaşka. Bu videomuzda ne anlatıyoruz biliyor musunuz? Bu videoda diyorum ki peki ben her seferinde böyle uzun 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 mu yapacağım? Nasıl yani hocam? Şimdi diyelim ki arkadaşım 6 ile 15'i tekrar aldım.
Asal çarpanlarını, daha doğrusu çarpanlarını alırken algoritmadan faydalanıyorduk. Hatırladınız mı? Evet. İkisini de ortak bir algoritma yaparsak. 6 ve 15 için. Asal sayılarımızı hatırlıyor musunuz? Yazalım şuraya. <laughs> 2, 3, 5, 7 vesaire diye gidiyor. Şimdi bunları sırasıyla başlayarak bunlara, yani 6 ve 15'i ikisini de sırasıyla bunlara bölmeye çalışacağız. 2'ye böleceğiz. 6 2'ye bölündüğü zaman sadece 6 bölünür. 6 bölündüğü için 3 olacak ve 15 bölünmediği için aynen yazıyoruz. 3 3'e böleceğiz şimdi. 2'ye bölünmeyecek ikisi de. 3'e böldüğümüzde 3 3'e bölündü 1, 15 3'e bölünür 5. Şu 3'ün yanına bir çizgi koyalım. Neden? Çünkü her ikisini de böldü. 5 3'e bölünmeyeceği için 5'e böleceğiz. 5'i 5'e bölersek 1 geldi. Unutmayın arkadaşlar, şuradaki sayılara bölüyorum. Bak görüyor musun? İlk başta 2'ye böldüm. Sonra 2'yi de bölünen olmadığı için 3'e böldüm. Sonra 3'ü de bölünen olmadığı kalmadığı için 5'e böldüm. Böylelikle 6 ve 15'in EBOB'u burada asal çarpan algoritmasının sağ kısmında işaretlediğimiz, yani ikisini birden ortak bölen sayılar olacak. Burada sadece 3 var ama diyelim ki 7 de olsaydı ve bu da ortak bölünseydi ikisini çarpıp yazacaktık. Ama burada sadece 3 olduğu için buraya 3 yazmamız yeterlidir. Böylelikle 6'nın bütün bölenlerini, 15'in bütün bölenlerini bulup yapmak zorunda kalmadık. Hadi birazcık daha pratik yapalım bu konuda. 24 ve 30 sayılarını alalım. Ve bunların asal çarpan algoritması üzerindeki, daha doğrusu asal çarpan algoritmasıyla EBOB, EKOK nasıl bulunur ya da EBOB'u nasıl bulunur ona bakalım. EBOB'u bulmak için ne yapıyorduk? Asal çarpanları hatırlayalım. 2, 3, 5, 7, 11 diye gidiyor. Şimdi 24'ü ve 30'u sırasıyla 2'ye önce bölelim. 2'ye böldüğümüzde 12 ve 30. İkisi de bölündü. 30'u 2'ye bölersek 15. İkisi de bölündüğü için, ikisini de böldüğü için şuraya bir işaret koymak istiyorum. Evet. Şöyle bir işaret koydum. Sonrasında 2'ye bölünecek olan hala var. 2'ye bölüyorum. 12 bölündü 6. 15 bölünmez. Olduğu gibi yazıyorum bölünmediği için. Tekrar 2'ye bölüyorum. 6 bölündü 3. 15 bölünmedi 15. 3'e böldüm. 3 bölündü 1. 15 de bölündü 5. İkisini de böldüğü için 3'ü de işaretledim. Ve 5'e böldüm. Böylelikle 1 çıktı. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki 24 ve 30'un EBOB'u 2 çarpı 3'tür. Hem 2 var hem 3 var, ikisinin ortak böldüğü için. 2 ile 3'ün çarpımı nedir? 6. O zaman diyoruz ki 24 30'un EBOB'u 6'dır. İşte bu kadar basit. Çok zor değil değil mi arkadaşlar? Gerçekten de kolay. Arkadaşlar şimdi yandaki örneklerde ya da yanda verilen sayıların EBOB'larını alalım. 18 ve 24 için EBOB alalım. 18 ve 24. Yan yana yazdığımızda ve asal çarpan algoritmasına böldüğümüzde 2'ye bölersek 9, 2'ye bölersek 12, 2'ye bölersek 6, 2'ye bölersek ya 9 bölünmesi için aynı yazdık. Bir daha 2'ye bölersek arkadaşlar 6 bölündü 3, 9 olduğu gibi yazdık. Ve 3'e bölersek 1, burası da 3 olur. Bir daha 3'e bölersek 1 gelir. Şimdi arkadaşlar iyice incelemenizi istiyorum. Mahsus işaretlemedim sıcak sıcağına. Burada çünkü bir şey daha göstermek istiyorum. Diyelim ki işaretlemeyi unuttunuz. Tamam, burayı bulduk ama işaretlemeyi unuttuk. Hangisi hangisine iki kere bölünüyor? Hemen önceki üstlere bakalım. 18, 24. 2'yi yazdıktan sonra 18 ne olmuş? 9 olmuş. 24 12'ye dönüşmüş. Demek ki ikisi de değişim var. Değişim varsa bu vatandaş ikisini birden bölmüştür demek. Tamam. Bir daha aynına bakıyoruz. Bak 2 2'ye böleceğim ama 9 hiç değişmemiş. 9 hiç değişmemiş. Görüyor musun? Demek ki buraya kadar olan kısımda sadece 24 bölünmüş. O zaman bizi ilgilendirmiyor bunlar. Fakat 9'a 3'ü yazdıktan sonra 3'e bölmüşüm ve 9'un değiştiğini, 3'ün de değiştiğini görmüşüm. O zaman 3 her ikisini de bölmüştür. Sonrasına geldiğimde 3'e böldüm ama 24 zaten 1'e ulaştığı için değişmedi. Burası da bölündü. Sadece bununla ilgili şey yaptığı için, sadece 3'e böldüğü için bununla işimiz yok. O zaman 18 ile 24'ü ortak olarak bölen sayı ya da EBOB'u bölenlerin en büyüğü 2 ile 3'tür. Böylelikle cevap 6 olur. Hadi 12 ile 21'i de sen yap. Nasıl yapacağını biliyorsun. Pause yapıp dönüyorsun. 12 ve 20. Aşağı doğru çiziyoruz. 2'ye böleceğiz. 12 2'ye böldük 6. 22'ye böldük 10. İkisini de böldüğü için şuraya bir çarpı atıyoruz. Sonra 6 ve 10 var. 2'ye bölmeye devam. 2'ye bölünce 6 3'e dönüştü. 10 5'e dönüştü. Böylelikle ikisini böldüğü için buna da işaret koyuyoruz. Devam edersek 3'e böleceğiz. 3'e böldük. 3 3'e böldük 1. 5 3'e bölünmediği için 5'i yazdık. 5'e böldük. 1 5'e bölünmüyor. Zaten 1. 5 de 5'e bölündüğü için 1 olarak geldi. Ve son hale geldi. İkisinde de 1 bulduğumuz için son hale geldi. O zaman 12 ile 20'nin EBOB'u kaç olur arkadaşlar?
2 çarpı 2'dir. İkisini de çünkü ortak bölen 2'lerdir. 2 çarpı 2. 2 çarpı 2 de 4 olduğuna göre o zaman 12 ile 20'nin EBOB'u 2 kere 2 4 olur. 30 ve 42. İyice incele örnekleri, bunu sana bırakacağım. Hadi bakalım. İyice önce incele. Hadi şimdi bunu sen yapacaksın. 30'da 42. Evet, dinliyorum. 30'da 42'yi nasıl yapıyoruz? Algoritmamızı çiziyoruz ve 2'ye bölüyoruz sırasıyla. Farklı kalem alayım. Evet. 2'ye böleceğiz. 32'ye bölersek 15. 42'ye bölersek 21. İkisi de bölündüğü için işaret koyduk. 2'ye böleceğim ama bölünmez. 3'e bölüyorum. 3'e bölersem 15'i 3'e bölersem 5. 21'i 3'e bölersem 7. İlk bu da ikisini de böldü. Demek ki buna da işaret koymam gerekiyor. Sonra 5'e bölüyorum. 5 5'e bölünür. 7 bölünmez. Sonra bir daha 7'ye bölüyorum. 7 7'ye bölünür. 1 bölünmez. Böylelikle 30 ve 42'nin bölenlerinin en büyüğünü yani EBOB 2 ile 3'ün çarpımına eşittir. 2 ile 3'ün çarpımı da 6 ise o zaman EBOB 6 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere EBOB'da bu şekilde bir bulma söz konusu. Çarpan algoritmasıyla da bulmamız söz konusu. Bu videomuzda bunu öğrendik. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bizleri Facebook, Twitter, Instagram'dan Yunus Hoca tagıyla takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.